Süper Lig'de liderlik koltuğunu kimseye kaptırmayan Galatasaray, dört gözle ara transfer dönemini bekliyor. Son dönemlerde yaşanan sakatlıklar nedeniyle kadroda büyük sıkıntılar yaşayan teknik direktör Okan Buruk, kış transfer döneminde sol stoper sorununu da çözüme kavuşturmak istiyor. Gündemdeki isim Schlotterbeck, Dortmund'la sözleşmesini yenilemeye yanaşmayan Nico Schlotterbeck, Galatasaray'ın gündeminde. Kulübü aylardır sol stoperin sözleşmesini uzatmak için çabalıyor. Ancak başarılı olamıyor. Galatasaray oyuncu ile son gelişmeleri yakından takip ediyor. Dünya devleri takipte. SKY'a göre ise Schlotterbeck, özellikle Bayern Münih veya Real Madrid olmak üzere üst düzey bir kulübe transfer olmak için yarışıyor. Ancak şu anda bu üst düzey kulüplerden hiçbiri somut bir teklifte bulunmadı. Barcelona'da gelişmeleri yakından takip ediyor. Schlotterbeck sözleşme uzatma teklifini kesin olarak reddederse, sözleşmesinin bitmesinden bir yıl önce, sezon sonunda satılabilir.